Çanakkale Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Burak Gezen ile eşi Çiğdem Hanım'ın yakışıklı oğulları Emir Mehmet önceki gün Balıkçı 286'da düzenlenen törenle erkekliğe ilk adımını attı. Düğüne Vali Güngör Azim Tuna başta olmak üzere siyaset ve bürokrasinin ağır topları ve kentin seçkin simaları katıldı. Takı töreniyle başlayan düğün daha sonra dans ve özel halk oyunları gösterisiyle devam etti. Gecenin geç saatlerine kadar devam eden etkinlikte Emir'in kına töreni esnasında davetlere dağıtılan dilek balonları gökyüzüne salındı. Birbirinden renkli anların yaşandığı törende biz de Emir Mehmet'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor, anne ve babasına da Allah damatlığını da göstersin diliyoruz.
Senden başka, senden başka, gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka, duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka, sevemem ben hiç kimseyi.
Dur, girme fazla.
Senden başka, senden başka, olamam senden başkasıyla. Hadi. Senden başka, senden başka, gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka, duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka,
Kendilerini alkışlıyoruz kuvvetli bir şekilde.
ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka.